Sayın Valim, Sayın Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, kıymetli misafirler, basınımızın güzide temsilcileri, kahraman gaziler. 19 Eylül Gaziler Günü'nü kutlamak ve aziz şehitlerimizi anmak üzere düzenlenen törene hoş geldiniz. Sizleri Türkiye Muharip Gaziler Derneği Mersin Şube Başkanlığı adına saygıyla selamlıyorum. 19 Eylül Gaziler Günü Mustafa Kemal Atatürk'ü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazi unvanı ile taçlandırdığı gündür. 19 Eylül Kurtuluş Savaşı'nda Kore'de, Kıbrıs'ta savaşan muharip gaziler ile Türkiye Cumhuriyeti'nin rejimi üniter yapısı ve toprak bütünlüğü uğruna vatan hainlerini terör örgütlerine karşı kahramanca mücadele eden asker, polis, güvenlik koruyucuları ve 15 Temmuz'da meydana gelen hain darbe girişiminde vücutlarını siper eden tüm malul gazilerin şeref günüdür. <clears throat> Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi 19 Eylül 1921 tarihinde bu emsalsiz zaferin anısına zaferin mimarı Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanı ile Mareşallık rütbesini tevcih etmiştir. Üzerinde yaşadığımız toprakların bizler için vatana dönüşmesi, bayrağımızın özgürce dalgalanması, şehitlerimizin ve gazilerimizin emsalsiz fedakarlıklarının eseridir. Tarihin her döneminde hür yaşamayı, bağımsızlık ve istiklalini canı pahasına korumayı ilke edinen aziz milletimiz bu uğurda şehit ve gazi olmayı büyük bir onur ve gurur kaynağı saymıştır. Ülkemizde asırlardır Anadolu toprakları üzerinde verdiği varoluş mücadelesinin şifresi ölürsem şehit, kalırsam gazi deyişinde saklıdır. Asil Türk milletinin bağrından çıkmış şanlı ve şerefli Türk ordusu dün olduğu gibi bugün ve yarın da vatanımızın bölünmez bütünlüğünün sigortası, hürriyet ve bağımsızlığımızın en büyük güvencesi ve dayanağıdır. İnanıyoruz ki kan dökülerek vatan olan bu topraklar bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Türk milleti tarafından en kutsal emanet olarak korunacaktır.
19 Eylül savaş meydanlarında canlarını ortaya koyarak savaşan fedakar ve kahraman gazilerimizin şeref, kahramanlık günüdür. Kahraman gaziler, Gaziler gününüz kutlu olsun. Hiç düşünmeden ve geriye bakmadan vatan, millet, bayrak için 7'den 70'e emperyalist devletlerin topyekün saldırılarına karşı mücadele ederek bize bu cennet vatanını emanet eden şehitlerimiz ile Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile silah arkadaşlarını ve edebiyete intikal eden tüm gazilerimizi Gaziler Günü münasebetiyle rahmetle anıyor, hayatta olanlara sağlık ve mutluluklar diliyorum. Arz ederim.
Türkiye Muharip Gaziler Derneği Mersin Şubesi.